See you do that bounce.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Aga. Bugün sizlerle bir serverde oynayacağız. Adı Future PvP. Bir saniye, şu koyunları öldüreyim, çok ses çıkıyor. Bu da benim ilk videom. Bir iki kişi toplayıp burada oynayacağız arkadaşlar. Ya bu server faction, op faction yani. Hatta ben size şöyle göstereyim. Şöyle member 6 falan oluyor. Kırılmazlık 10 falan filan böyle şeyler var. Oyunda en güçlü şey de samuray. Samuray set ve balta. Da kılıç da oluyor samuray. Rank sistemleri var. Ama Fransız bir server yani. Fransız olduk. İyi yani. Bu arada arkadaşlar, siz klan basmak isteyince klan bulamıyorsunuz. Bayağı bir aramak lazım. Biz bile aradık bir arkadaşımla, Tolga diye bir arkadaşımla. Bu arada o hep benim videolarıma gelecek. Bazen de Mert arkadaşım gelir. Bir dolaşalım şuralarda. Tamam, bir saniye. Bana abone olun. Ben de size prestij eşya vereyim. Prestij. Bayağı bir iyi bir item. Bu arada arkadaşlar, bu sefer de benimle oynamak isteyen bana abone olup ve videolarımı takip edebilir. Yorumlarımı da bakabilir. Benim yaptığım yorumlara. İşte böyle. Bir dolaşalım. Bu biraz kısa bir video olsun. Çünkü yüklemesi bayağı bir uzun. Bir de ben Fraps'le çekiyorum yani Fraps. İnek sus. Tek atarım şunu. Bu arada arkadaşlar, bunda bu serverde spawnerları İpeksi dokunuş birle kırabiliyoruz. Haberiniz olsun. Bu servere IP'sini aşağı atacağım. Ve bir de buna kayıt olmanız lazım. Bir premiumsuz. İlk baş oturum açılamadı hatası verebilir. Bu normal bir şey. Korkmayın. Hatta premium falan sanmayın. Ben de ilk baş ümitsizliğe kapılmışım ama ikinci dönemde girdim. Onun için yani güzel bir şey bu. Bir dolaşalım. Şuraya gidince videoyu bitiririz. İnek susun ya sabahtan beri.
Dolaşalım. Şurada videoyu bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.